Merhaba arkadaşlar, Aliyeyle Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hep birlikte iğne oyası yapılışını izleyeceğiz arkadaşlar. Basit, güzel bir model yeni öğrenenler için ya da küçük örnekler sevenler için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kaya yazmamızın dibine şu şekilde gideceğiz. Zürafanın üzerine atlıyorum arkadaşlar. Tepesine çıkıyorum. Yanındaki zürafaya iniş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yanındaki zürafaya geçtim arkadaşlar. Tepesine çıkıyoruz. Ve yanındakine tekrar iniyoruz. Tepesine çıkarken arkadaşlar şu ucundaki ipi iğnenin üzerinden atlıyoruz. Bunu iğnenin üstünden, burayı da iğnenin altından geçiriyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde çıkıyoruz tepeye. Hemen yanına iniyoruz normal bir şekilde. Yine yanına iniyoruz arkadaşlar. Yanındaki zürafaya. Tepesine çıkarken bak. Bir üstten bir alttan. Yanına indik. Tekrar bir zürafa yapıyoruz yanındaki zürafaya geçerek. Tepesine çıkarken üstten alttan geçirdik. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, renkli kısmına geçtik oyamızın. 3 tane kiprik yapıyoruz yaptığımız tepelerin üzerine.
Ama bu kurallar yaşlı bakımevleri ve ceza infaz kurumlarında geçerli değil. İşte tüm ayrıntılar.
3 tane kiprik yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Delta Plus'la birlikte
En baştaki kipriğimizin üstüne geçiyoruz. Yine ipimizi bir üstten bir alttan doladık.
yerlerde kalanlar da buralarda çalışanlar için karantina ve izolasyon süreleri
Şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Bu 3 kipriğin üzerine 3 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. 1,
Omikron hızla yayılırken etkisi günlük koronavirüs tablosuna da yansıyor. Dün 67.857 kişi daha pozitif çıktı. Uzmanların endişesi ise
2
Omikron hızla yayılırken yeni kararlar da ardı ardına alınmaya başladı. Bundan böyle aşısı olmayan ama seyahat
ve 3 tane zürafamızı yaptık şu şekilde. Hemen bu zürafanın en baştaki zürafamızın tepesine çıkıyoruz. Yine bir alttan bir üstten dolayarak.
Ama aşısı olmayan veya temas üzerinden 3 ay geçmiş temaslıya 7 gün karantina var. Karantina süresinde semptom gelişirse de PCR testi yapılması zorunlu. Son bilim kurulundan
Baştaki zürafaya geçiyoruz arkadaşlar. Yine bir alttan bir üstten doladık. En baştaki zürafamıza geçtik. Bu şu ipin içinden bir tane zürafa yapıyoruz. İçinden geçerek bir tane zürafa yaptık. Ve buraya bakalım kaç tane kiprik yapabileceğiz. 1,
Bu şikayetleri ise ilk hastalığı belirtisiz veya hafif geçirenlerde 5. gün test yaptırıp
2,
iş kurumuna katılmaksızın 7 gün izolasyona girecek.
3,
Efendim, İstanbul'da bir tantunicide kaydedilen skandal görüntülerle devam ediyor.
4,
Çöpe atılan biber turşularını tek tek toplattırdı çalışanlara. Kayıp müşteriye döneceksiniz. Yere düşen tepkileri bile
5,
çalışanlarını uyarıp ve tek kaçırmakla suçladı. Skandal görüntü bir getirdi ama tantunici hala açık.
6, evet, 6 tane kiprik yaptık arkadaşlar. Pardon, 7 tane, 2, 4, 6, 7 tane kiprik yaptık.
Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimizi tamamladık. Böyle hani yazmanıza uygun renklerle yapabilirsiniz. Çok çıtır çıtır, çok basit, bir günde yapabileceğiniz bir model. Bilmeyenler için de daha bir basit model, daha kolay öğrenir, daha kolay yapabilir. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Aliyeyle Örgüler kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.